Perde açılır. Ya canavar gerçekse değil de, senin ta kendinse. Korku filmleri, karanlıkta bizi ürküten, geceleri uyutmayan o görüntüler. Peki ya, size gerçek canavarın perdede değil de, bizim içimizde saklandığını söylesem? Bazı filmler vardır, yüzeyde basit birer hikaye anlatır gibi görünürler. Ama perdeyi biraz araladığınızda, altından bambaşka anlamlar, metaforlar, toplumsal eleştiriler fışkırır. İşte biz bugün, sinemanın derinliklerine dalacağız. Hazır olun, çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değil. Babadook filmini ele alalım. Bir anne ve oğlu korkunç bir yaratığın musallatına uğruyor. Yüzeyde sıradan bir korku filmi gibi görünüyor, değil mi? Ama bir de öteki taraftan bakalım. Anne, kocasını kaybetmenin yasını yaşayan, depresyonla boğuşan bir kadın. Çocuğu ise, kontrol edilemeyen öfke nöbetleriyle baş etmeye çalışıyor. Peki ya Babadook? O, belki de ailenin bastırılmış travmasını, yüzleşmekten kaçındığı acısını temsil ediyor. Filmin her sahnesi, yasın farklı bir evresini, inkarı, öfkeyi, pazarlığı, depresyonu ve sonunda kabullenmeyi gözler önüne seriyor. Canavar, her seferinde daha da güçleniyor, tıpkı görmezden gelinen bir yaranın enfeksiyon kapması gibi. Babadook, korku sinemasının araçlarını kullanarak insan psikolojisinin karanlık dehlizlerini aydınlatan bir başyapıt. Bu film, bize canavarlarla yüzleşmenin tek yolunun, önce kendi içimizdeki gölgelerle hesaplaşmaktan geçtiğini hatırlatıyor. Darren Aronofsky'nin Mother filmi, izleyiciyi ilk dakikadan itibaren rahatsız eden, sembolizmle örülü bir deneyim sunuyor. Jennifer Lawrence'ın canlandırdığı Anne karakteri, doğanın, yaratılışın ve şefkatin bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Javier Bardem'in hayat verdiği o karakteri ise, yaratıcı gücün ama aynı zamanda bencilliğin ve yıkımın da temsilcisi. Eve gelen davetsiz misafirler, insanlığın doğa üzerindeki hoyratça etkisini, tüketme hırsını gözler önüne seriyor. Film, İncil'den göndermelerle dolu. Adem ile Havva'nın cennetten kovulması, Habil ile Kabil'in mücadelesi, Nuh tufanı. Aronofsky, insanlığın tarih boyunca doğaya ve kendi yarattığı değerlere nasıl ihanet ettiğini gözümüze sokuyor. Mother, izleyiciyi sorgulamaya, rahatsız olmaya iten bir film. Doğaya verdiğimiz zararın sonuçlarıyla yüzleşmeye hazır mıyız? Yoksa kendi cehennemimizi yaratmaya devam mı edeceğiz? Donnie Darko, zaman yolculuğu, gençlik bunalımı ve varoluşsal korkuları harmanlayan bir kült film. Jake Gyllenhaal'ın canlandırdığı Donnie, ergenliğin sancılarıyla boğuşan, hayatı sorgulayan bir genç. Film, rüya ile gerçeklik arasında gidip gelen bir anlatım tarzı kullanıyor. Donnie'nin gördüğü halüsinasyonlar mı, yoksa gerçekten zamanda yolculuk mu yapıyor? Bu belirsizlik, izleyiciyi de Donnie'nin zihinsel labirentinde kaybolmaya zorluyor.
Frank adındaki tavşan kostümlü gizemli figür, hem Donnie'nin korkularını hem de kurtuluş olasılığını temsil ediyor. Paralel evrenler, kader, özgür irade gibi temalar, filmi sıradan bir gençlik draması olmaktan çıkarıp felsefi bir boyut kazandırıyor. Donnie Darko, tek bir izlenişte tüm sırlarını çözmek mümkün olmayan, her seferinde yeni bir anlam katmanı sunan bir yapım. Belki de filmin gizemini çözmekten çok, kendi hayatımızın labirentlerinde kaybolmaktan korkmamayı öğrenmeliyiz. Chapter dört. Enemy, ikiye bölünmüş bir zihin. Denis Villeneuve'ün Enemy filmi, çift benlik, kimlik bunalımı ve bastırılmış dürtüler üzerine rahatsız edici bir psikolojik gerilim. Jake Gyllenhaal'ın birbirine ikiz gibi benzeyen iki farklı karakteri canlandırdığı film, izleyiciyi baştan sona gerilim dolu bir zihin oyununun içine çekiyor. Adam, tarih öğretmeni olarak sıradan bir hayat süren, mutsuz bir adam. Bir gün, tesadüfen kendisine tıpatıp benzeyen bir aktör olan Anthony'nin varlığını keşfediyor. Bu keşif, adamın kendi kimliğiyle ve bastırılmış arzularıyla yüzleşmesine neden oluyor. Filmde tekrar eden örümcek motifi, tehlike, kontrol ve bastırılmış cinselliği temsil ediyor. Dev örümceğin görüntüsü, adamın içindeki karanlığın, kontrolünü kaybetme korkusunun bir yansıması. Enemy, açık uçlu finaliyle izleyiciyi sorularla baş başa bırakıyor. Hangisi gerçek, hangisi hayal? Kim kimin yerini almaya çalışıyor? Belki de asıl düşman, kendi içimizdeki karanlık tarafımızdır. Chapter beş. Platform, açlığın katları arasında. Platform, distopik bir gelecekte geçen, sınıf farklarını ve insan doğasının karanlık taraflarını mercek altına alan ürkütücü bir İspanyol filmi. Hapishane metaforu kullanılarak toplumsal hiyerarşinin acımasız gerçeği gözler önüne seriliyor. Her katta farklı bir yemek masasının bulunduğu bu dikey hapishanede üst kattakiler bolca yemek yerken, alt kattakiler açlıkla pençeleşiyor. Yemek platformunun her gün sadece birkaç dakikalığına her kata uğraması, sınıflar arası adaletsizliği ve kaynakların eşit dağıtılmamasını simgeliyor. Filmin kahramanı Goren, sisteme entegre olmaya çalışan ama vicdanıyla baş başa kalan bir adam. Onun çabaları, değişimin mümkün olup olmadığını, insanlığın açgözlülüğünün üstesinden gelip gelemeyeceğini sorgulamamıza neden oluyor. Platform, izleyiciyi rahatsız eden, düşündüren ve uzun süre hafızalardan silinmeyen bir yapım. Bu film, toplumsal eşitsizliklerin ve bencilliğimizin sonuçları üzerine bir uyarı niteliğinde.
Chapter six. Under the Skin, İnsan Olmak. Jonathan Glazer'ın Under the Skin filmi, bir uzaylının gözünden insan doğasını sorgulayan, hipnotik ve ürkütücü bir bilim kurgu başyapıtı. Scarlett Johansson'ın unutulmaz bir performans sergilediği filmde neredeyse hiç diyalog yok, ancak görüntüler ve sesler izleyiciyi derinden etkiliyor. İskoçya'da genç ve yalnız erkekleri avlayan gizemli bir kadın olarak karşımıza çıkan uzaylı, insan duygularını, arzularını ve zaaflarını anlamaya çalışıyor. Onun soğuk ve duygusuz bakışları, insan varoluşunun hem güzelliğini hem de çirkinliğini ortaya koyuyor. Film, beden imajı, kimlik, empati ve başka bir canlıya ait olmanın ne demek olduğu gibi temaları ele alıyor. Minimalist anlatımı ve ürkütücü atmosferiyle Under the Skin, izleyiciyi rahatsız eden ve uzun süre etkisinden çıkarmayan bir deneyim sunuyor. Bu film, bizi kendimize ve insan olmanın anlamına dair temel soruları sorgulamaya davet ediyor. İşte geldik yolun sonuna. Gördüğümüz gibi sinema sadece eğlence değil, aynı zamanda bir düşünme aracı. Perde arkasına baktığımızda sıradanmış gibi görünen hikayelerin derinliklerinde insan ruhunun karmaşıklığını, toplumun çelişkilerini, varoluşun gizemini bulabiliyoruz. Unutmayın, her film birer kapıdır. Bu kapıların ardında ne bulacağınız ise sizin bakış açınıza, yorumunuza, hayal gücünüze kalmış. Şimdilik perde kapansın. Ama biliyorum ki siz de benim gibi o perdenin ardında saklananları düşünmeye devam edeceksiniz.